Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu topomatik kollu slim sigara sarma makinesi. Ee, makinemiz şöyle bir pakette gelmektedir. Paket içerisinden yedek olarak böyle bir tane alttaki büyük yay, diğeri de makaron tutucu, bu lastiğe çıkmaktadır. Bunlar dışında paket içerisinden yedek bir şey çıkmaz. Yedek kaşık gibi, bıçak gibi. Bunlar, bunları daha sonradan almak istediğinizde sitemizden ayrıca sipariş verebilirsiniz. Topomatik makineyi ve kullanıcıların birçoğu bilir. Tek bir e, kalıptan üretilmiştir kasası. Bu sayede zamanla kasada esneme gibi sorunlar olmaz. Bu özelliği sayesinde de ilerleyen süreçlerde parça değiş-, değişimi sırasında sıkıntı yaşamazsınız. Uzun seneler makine kullansanız da alttaki parçaları değiştirdiğiniz sürece yine bir o kadar kullanabilirsiniz. Makinemizin ağzı slim makaronların hepsine uyumludur. Bunu çok soruyorlar bize. altı nokta beş makaronları uyum, uyumlu mudur diye. Uyumludur. Hatta bunun ağzı altı nokta ikiden başlıyor. altı nokta beş, altı nokta yedi, altı nokta dokuz. Mesela Instark makaron altı nokta dokuzdur. Ona da uyumlu. Kalbortoç altı nokta beştir. Ona da uyumlu. Bu makinenin motorlusu da vardır bizde. Haznelisi de vardır. Dilediğiniz takdirde onun da videolarına, e, ilanlarımızdan bakabilirsiniz. Topomatik makinenin zaten alttaki parçalarını birçok birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kullanıcılar için söylüyorum. Kaşık, bıçak, dört ayak, yarım ay, kaşık itici kol. Bunları siz de istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz işlevlerini yitirdiklerinde. Ve de, e, değiştiremediğiniz durumlarda YouTube videoları vardı. Oradan da destek alabilirsiniz. Topomatik maki-, top, topomatik makinenin güzel diğer bir yanı da, e, görüş aç-, açısının güzel olması. Normalde makine şöyle tutularak dolum yapılır ama bazı kişiler mesela sol eliyle makaron takamıyorlar ya takmakta zorlanıyorlar. Onlar makine olduğu yerde böyle üç yüz altmış derece döndürerek makaron takma işlemini sağ eliyle yaparak dolum yapabilirler. Makinemiz Adıyaman, tekel, yerli tütün, onların, e, hepsine uyumludur. Sadece dikkat etmeniz gereken tütününüz fazla kum olduğunda harman yaparak kullanmanız. Çünkü kum tütün olduğunda şuraya şöyle tütünü koyarken kum olursa daha çok girecektir buraya. Bütün boşluklar dolacaktır ve kolu çektiğinizde ya kol biraz zor dönecektir ya da sigara çok sıkı olacaktır. O yüzden kum tütünü harman yapıp dolum yaparsanız hem, e, tütünü daha iyi değerlendirmiş olursunuz hem de içilen sigaralarda kül dökülmesi gibi can sıkıcı durumlar olmaz.
Gördüğünüz gibi yani hazır sigara kalitesinde dolum yaptı. En dibine kadar doldurmuş. Ee, sigaranın sıkılık gevşeklik ayarını buraya koyduğunuz tütüne yaptığınız baskı ile ayarlayabilirsiniz. Biraz da fazla basarsanız tütüne daha sık olur. Az basarsanız gevşek olur. Makinenin kolu çok rahat döndü. Çok fazla koymama rağmen. Hatta e, daha seri olması için şöyle makineyi sol eliyle makaron rahat takanlar için söylüyorum. Makineyi çevirip şu koluna çıkartarak şöyle bir makaron haznesi gibi iş yaparak daha rahat tütünleri de buraya yayarak daha rahat çekerek dolum yapabilirsiniz. Kolu çevirdiğinizde bıçak kapak niyeti gördüğünden tütünü kesiyor. Fazla artan tütünü de bir sonraki sefer rahat doldur doldurabilmeniz için üst tarafa alıyor. Tekrar açılan bölüme sadece ufak böyle bir iki hareketle tütünü doldurabilirsiniz. Makineyi kapıda ödeme gönderiyoruz. Ürünü getiren kurye beraberinde P O S cihazını da getiriyor. İster nakit, nakit ister kredi kartı ile ödeme yaparak satın alabilirsiniz.